Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Spiderman oynuyoruz arkadaşlar. Bakın yeni kostümümüz. Arkadaşlar bakın. Yeni kostümümüz. Arkadaşlar bunun özelliği, arkadaşlar bu kostümün özelliği, bakın arkadaşlar bu gördüğünüz gibi şurada görüyorsunuz, bakın hiçbir şekilde hiçbir şey geçemiyor. Arkadaşlar şimdi görev yerine doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu bitireli iki kere falan oldu. Ben bu oyunu bitirdim. Ama ben bu hesaptan değil, kendi hesabımda da PS4 var. Oradan bitirdim arkadaşlar. Şimdi buradan bitirmeye çalışacağım.
Arkadaşlar bu oyun PS4 ve PS5'ten oynanıyor.
Arkadaşlar bu arada bu oyunun ikinci şeyi var. Bölümü var. Ama o ikinci bölümü çok pahalı arkadaşlar. Yani bak arkadaşlar bunun TL'si zaten 159 TL. Diğer oyunu ise 359 TL. Arkadaşlar oyun çok pahalı yani. Alabiliyorsanız alın. Biz bunu alabildik de arkadaşlar diğer bölüm alınamıyor. Onlar PS5'te var diğer bölüm arkadaşlar.
Arkadaşlar maalesef ki burada videomuzu bitiriyoruz. Çok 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 üzgünüm. Kısa video yaptık. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye.